Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Türkiye turunun sekiz yüz seksen sekizinci günündeyiz bugün.
Evet, bugün Bafa Gölü'nün kenarına geldik. Kapıkırı köyündeyiz.
Aynen, Bafa Gölü'ndeyiz. Öyle buraya geldik gezmeye. Birkaç yeri dolaştık. İki gündür de video atmıyorduk. Ee, ülkemizdeki üzücü, üzücü olaydan dolayı e, yirmi tane şehidimiz var ama tabii ki biz ne kadar üzülsek de ateş düştüğü yeri yakıyor. Ee, içinde yaşamadan, ailenizden birini kaybetmeden hayatta anlamıyorsunuz. Çoğu kişi bir paylaşım yaparak kendi vicdanını rahatlatmaya çalışıyor. Paylaşımdan sonra da yine normal hayatına devam ediyor. Ee, biz öyle yapmamayı tercih ettik. Paylaşım yapmadık herhangi bir tane. Ve kapitalist düzene uyup da o içerikli paylaşımları da yapmadık. Çünkü herkes biliyor zaten ne olduğunu. Bazı arkadaşlar diyor niye bunu paylaşmıyorsunuz falan. Aa, biz diyoruz bu düzene uymayacağız. Yani Instagram'dan paylaşarak, sosyal medyadan paylaşarak e, vicdanımızı rahatlatmayacağız ve unutmayacağız. E, ne olduğunu herkes biliyor, biliyordur. Yani açıklama yapmıyoruz zaten bu konuda. Ülkemizdeki bu üzücü olayların da umarım sorumluları bir şekilde bulunur. Öyle. Açıklama gereği duydum kendi adım, adıma. Bugün de buradayız. Birkaç gün burada kalmayı planlıyoruz gölün kenarında. Köyün içindeyiz. Burası şehir, antik bir şehir. Ee, dün Söke'deydik. Ondan önce günde Davutlar'daydık.
Evet, Ahmet'le Yalçın arkadaşlara da teşekkür ederiz her şey için.
Aynen, çok teşekkürler hepsine. Ee, bugün de bu taraftayız işte. Çevreyi biraz göstereyim size. En azından bilgi sahibi olursunuz. Burada daha çok hayvancılık var. İnekler falan var. Aynı zamanda işte tarihi yapılar var. Sit alanı bir köy. Büyük olasılıkla ekstra başka bir yapı yapılmıyor buraya. Öyle. Yolda gelirken çok fazla inekler vardı. E, hayvancılıkla uğraşıyorlar. Böyle bir alanda durduk biz. E, genişçe bir otopark. Zaten tırlar falan park etmiş. E, otopark ücreti alınmıyor. Ona sevindik köy içinden. Genelde böyle turistik köylerde otopark ücreti olurdu.
Evet.
Ama teyzelerimiz bir şeyler satma telaşında. O da tabii ki ekmek parası diyelim.
<laughs> Aynen.
Öyle. Kendinize çok iyi bakın.
Tamam. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bay bay.